Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem tespitimiz, hem çalışmamız, hem de bu noktadaki toplumda yarattığımız umut çok doğru bir yerdedir. Biz 30 altında yokuz demeye devam edeceğiz. Bu iktidar gelmezden önce en düşük emekli maaşının 1,5 asgari ücret olduğunu, bu süreçte en azından bir asgari ücret hak ettiklerini, bu olmadığı takdirde emeklilerle birlikte bu yıl boyunca seçim meydanlarında 105 kez her seçim mitinginde emeklilerin sorununu konuştuğumuzu, yaptığımız her tematik mitingde emeklileri konuştuğumuzu, 81 ilden emeklilerle Ankara'da büyük emekli mitingi yaptığımızı hatırlatarak emekliye bir asgari ücreti verin. Ayrıca asgari ücrette de öyle 21 bin lira gibi sefalet ücretlerini asla telaffuz etmeyin. Eğer buna kalkışırsanız emekçilerle ve emeklilerle birlikte bu Türkiye'yi, bu meydanları size dar etmeyen, sizi o koltukta oturmaya devam ettirmeyen Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. O meydanları da size dar edeceğiz, o iktidarı da size dar edeceğiz. Hodri meydan.